Şu anda uygulamaya geçirmeye çalıştığımız şey tamamen bir mikro girişimcilik ekosistemi. Bir sigorta ekosistemi yaratmaya çalışıyoruz. Bu ekosistemin içinde de kendi girişimcilerimizi yaratmaya çalışıyoruz. Özgür olmadan yaratıcılık, sorumluluk olmadan sürdürülebilirlik olmaz diyoruz. Son çeyrekte uygulayacağımız ve 2026'da aslında bu modelin yapı taşını oluşturacak olan model 1978'de popülerlik kazanmış bir model. Şirket içi mini proje yaratma imkanları ve şirketin kaynaklarını kullanarak mini girişim yaratma fırsatları sunacağız. Kar, etki ve gelişim modeli olarak bize dönüşü olacak. Ünlü Japon felsefesi İkigai var. Sizi yataktan kaldıran amaç E-Plus'ın içinde artık tamamen mikro girişimcilik modeliyle birlikte sizin bütün personellerimizin kendi girişimlerini oluşturabileceği bir modele geçiyoruz. Benim maaşım ve primim benim hayatımı ne kadar destekler? Benim hayat standartlarım nasıl gelişebilir? Önünüz kapalı ama şu modelde artık önünüzü açıyoruz arkadaşlar. Her şey kendi elimizde arkadaşlar. Kaderimizle yüz yüzeyiz. İşte sistem, işte ekip, işte altyapı tamamen sizin elinizde. Girişiminiz hayırlı olsun. Bu şirkette mikro girişimler yapılıyor. Bu mikro girişimlerin daha fazla içinde olup lütfen mikro girişimlere daha fazla katkı verin. Kendi girişimlerinizi oluşturun ve desteklerinizi alın, kazançlarınızı alın. Sabah kalktığınız zaman ne için uyanıyorsunuz? Bu çok önemli bir şey. Amaçsız hayat anlamsız.